Büyük Darkin Savaşı dünyanın harabe haline gelmesine neden olduktan sonra ölü bir ruhun fısıldadığı vaadiyle bir grup büyücü harekete geçti. Bu ruh geri getirilirse ona gücünü vereceğini vaat ediyordu. Onlar ölümlülerden daha güçlü yapmak için onu eski zırhının benzeri olan karanlık metal plakalara bağladılar. Bu açgözlü büyücüler onu savaşlarında bir silah olarak kullanmayı umuyorlardı. Ancak yeniden doğmuş ruh onları durdukları yerde katletti. Silahları ve büyüleri ona karşı işe yaramadı. Büyücülerin korkuyla kaybolan ruhlarından Mordekaiser korkunç mızrağı Nightfall'u şekillendirdi ve onların kurduğu ordunun kontrolünü ele geçirdi. Mordekaiser ve orduları toprakları süpürerek karşı koyanları ezip köleleştirdi. Düşmanlarına göre sadece katliam ve yıkım için var gibiydi. Onun acımasız seferleri altında nesiller tükenmişti. İlk seferlerinin yapıldığı Noxi topraklarında imparatorluğunun merkezine Ölümsüz Hisar'ı inşa etti. Bu yer onun gücünün kaynağıydı ve Mordekaiser'in ruhlar ve ölümle ilgili yasak bilgileri açgözlülükle topladığı pek çok gizemi barındırıyordu. Hedeflerine ulaşabilmesi için iç çemberi olan Black Rose'u yarattı. Bu büyücüler ona bağlı kalan ve yıllarca topladığı sırları öğrenebilen birkaç kişiden bazılarıydı. Böylesi bir tiranlık ona düşmanlar kazandırmıştı. Demir Hayalet şaşırtıcı bir şekilde Noxi kabilelerinin oluşturduğu bir ittifak tarafından ve iç çemberlerinde gelen bir ihanetle yenildi. Leblanc, Vladimir ile ittifak kurarak Black Rose'u Mordekaiser'in gücünün kaynağı olan Ölümsüz Hisar'ı etkisiz hale getirdi ve ruhunun zırhına bağlı olan halkaları kopararak demir kabuğu gizli bir yere mühürledi. Ve böylece Mordekaiser maddi dünyadan sürüldü. Ancak kimse farkında değildi ki bunun tamamen onun planının bir parçası olması. Çünkü şimdi ölüm ve yaşam arasında bir krallık kuracak kadar güç ve bilgiye sahipti ve bir gün geri dönecekti. Bir yüzyıldan fazla bir süre önce acımasız komutan Sion, Noxus için kazandığı pek çok zaferle dikkat çekmeye başlamıştı. Noxus'un kurulduğundan beri var olan gururlu bir savaşçı kültürünün sonuncusuydu ve atalarına onurlu bir savaşçı ölümüyle öleceğine yemin etmişti. İmparatorluğun gücü yüzlerce yıl boyunca görülmemiş bir zirveye ulaşmıştı ve bu yüzden Demasya önce batıdaki işgallerine direndi, ardından ise ilerlemelerini geri püskürtmeye başladı. Bu Demasyalılar Noxus'un savaşçılarının doğuya doğru çekilmesine ve Hvardis surlarının arkasına kadar geri püskürtülmesine sebep oldular. O sırada Argent Dağları'nda seferde olan Sion güneyi yöneldi. Demasyalıların ufukta evlerine dönüş hazırlığı yaptıklarını gören Sion ordusunu hazırladı. Fakat Hvardis'teki Noxian komutanı düşmana karşı birkaç yenilgi yaşamıştı ve onların evlerine dönmesine izin vermekle yetinmişti. Öfkelenen Sion komutanı şehir surlarının dışına fırlattı ve saldırıyı emretti. Ancak Sion'un savaşçılarının kendisiyle birlikte ilerlediği sırada Hvardis'te korkudan geriye saklanan tekrar geri çekildiler ve Sion ile güvendiği az sayıda asker bir anda kuşatıldı. Birer birer düşerlerken Sion, Jarvan'a ulaşmayı başararak acımasızca savaştı. Son bir kuvvet patlamasıyla Sion bir elini kralın boğazına sıkıştırdı ve Jarvan'ın muhafızları defalarca bıçaklarını onun üzerine saplasa da ancak düşman kralı öldürdüğünde Sion ölümün onu almasına izin verdi. Sion'un cesedi Demacian kralının tacı ile birlikte alındı ve ölümsüz Hisar'a geri taşındı. Noxus, Sion'un ölümüne yas tuttu ve cesedi onu sonsuza kadar onurlandırılacak bir anıtın içine gömüldü. Argent Dağları'nın ötesindeki topraklar Noxus tarafından sürekli olarak çatışmaya girilen bir bölge haline geldi ve burada yabancı akıncılar ve savaşan kabileler hüküm sürmeye başladı. Bu Demacia'nın müttefiklerinin savunmasına ve Noxus ile arasındaki yüzyıllar sürecek bir rekabetin oluşmasına yol açtı. Ionia kuruluşundan itibaren diğer uluslarla sürekli savaşlar yerine kişisel aydınlanma peşinden gitmeyi tercih eden bir ulustu. Askeri bir ulus olan Noxus, Ionyalıların bu zayıflığını bir fırsat olarak görüyordu. Noxus ajanları Ionyalılarla agresif bir şekilde ticaret yapmaya başlayarak eyaletler arasında seyahat ederek zayıf noktalarını incelemeye ve kritik hedeflerini belirlemeye başladılar. Çok geçmeden uzun zamandır planlanan Noxus işgali kapsamında savaş hostları Ionia'ya doğru yola çıktı. İşgal Ionia'nın merkezi eyaleti olan Navori'de başladı. Birçok köy ve yerleşim yerinin düşmesiyle birlikte binlerce Ionyalı hayatını kaybetti. Çünkü büyülü eserleri delirmiş imparatorlarının yaşamını uzatmak için çalındı. Bu saldırganlık barışçıl öğretileriyle tanınan dini lider Karma'ya karşılık vermeye zorladı. Navori boyunca karşı çıkan sesler birleşmeye başladı. Bir direniş oluşturuluyordu. Ionia'nın bir kez daha özgür olana kadar durmayacak bir direniş. Savaşın en önemli noktalarından birinde Jericho Swain komutasındaki bir savaş grubu Placidium'u ele geçirdi ve savunucuları rehine alarak kaçınılmaz takviyeleri tuzağa düşürmeyi umdu. Fakat on dört yaşında bir kız olan Irelia eski Ionia danslarının gücünü serbest bırakarak bu güç sayesinde Ionia'nın gücünü Noxus'a karşı kullandı. Swain'in eski askerlerinden birkaçı düştü. Saflarında kaos yayılırken diğer tutsaklar ona katıldı. Ardından Irelia generalin kesik kolunu başının üzerinde tutarak sergilediği manzara savaşın dönüm noktası oldu. Büyüyen direniş Irelia tarafından neredeyse üç yıl boyunca yönetildi. Ancak Ionia direnişte birleşirken Noxus savaş çabalarını iki katına çıkardı. Çocuklar Ionyalıların merhametini sömürerek piyade olarak gönderildi ve ünlü Zaunlu bir simyacıdan alınan Chemtech bombaları, ki bu kişi Singed'tir, hem Ionyalıları hem de Noxus'u bombalayarak yıkım getirdi. Bu Chemtech bombalarının toprak üzerinde korkunç etkileri oldu. Bu etkilerin en belirgin olduğu yerlerden biri Noxus'un dikkati çeken tek kişilik bir ordu söylentilerinin dolaştığı Wuju köyüdür.
Bir gecede tüm köy yok oldu. Halkı ve kültürü kimyasal ateşte silindi. Hala savaşın bitmesinden yıllar sonra bu topraklarda hiçbir şey büyümemekte ve o korkunç gecede ölenlerin ruhları kendi topraklarının bozulmuş büyüleri tarafından tuzağa düşürülmüştü. Savaş Swain'in bir Raven Demon'ının gücü ve birçok müttefiğin yardımıyla Darkwill'i öldürüp Trifarix sistemini kurmasıyla sona erdi. Darkwill'in kazanılamaz seferlerinden savaş hostlarını geri çekerek Ionia'daki savaşı sonlandırdı. Ancak Noxus'un varlığı devam etmekteydi çünkü Ionia'nın birçok bölgesi hala Noxus'un egemenliğindeydi. Ama Swain hakkında biraz konuşmak gerekiyor. Trifarix sistemini getiren Swain kimdi? Noxus'un surlarının ilk yükseldiği günlerden beri var olmuş soylu ailelerden birinin oğlu olan Jericho Swain'in hayatı rahat ve imtiyazlı geçecek gibi görünüyordu. Soylu aileler Boram Darkwill'in iktidara gelmesinde önemli bir rol oynamışlardı. Ulusun en büyük zenginliğinin onların mağrur soyları olduğunu söyleyerek övünürlerdi. Ama Noxus gibi ülkede daha çok nüfuza sahip olmak isteyen pek çok kişi vardı elbet. Bunlardan bazıları gizli bir hizip kurup Darkwill'e karşı komplo kurmaya başladılar. Tek sembolleri kara bir güldü. Grubun entrikalarını ortaya çıkaran Swain, komploya en çok karışmış olanları bizzat idam etti. Bunların arasında kendi annesiyle babası da vardı. Kendi aralarında fısıldaşarak beyaz tenli bir kadından bahsettiklerini duymuş, ailesinden ve akrabalarından çok daha fazla kıymet verdiği Noxus'un başındaki tehlikeden böylece haberdar olmuştu. Belirli bir biçimi olmayan ölümsüz Hisar'ın karanlıktaki kötü kötü kahkahalar atan bir gücün peşindeydiler. Kuzgun gaklaması gibi bir ses. Swain bu hizbi ortaya çıkardığı için Noxus ordusunda subaylıkla ödüllendirildi. Bu eski hayatından çok farklı bir konumdu. Orduda imparatorluğun gücünün sandığının aksine Noxuslulardan değil, nereli olursa olsun herkesi bir araya getirebilmesinden geldiğine bizzat şahit oldu. Savaşın ön saflarındayken yabancı bir köleyle soylu bir ailenin evladı eşitti. Ama yine de Swain her savaşın ardında sadece karanlık bıraktığını görüyordu. Fırtına bulutu gibi üşüşen leş kargaları. Swain batı sınırlarını güvence altına aldıktan sonra Shurima'ya yönelip çöl kumları üzerine kurdurduğu sayısız Noxtora ile ününü pekiştirdi. Aynı zamanda imparatorluğun ilerleyişinin arkasındaki tek amacın açgözlülük olduğunu fark etti. Gitgide yaşlanan Boram Darkwill çok fazla cephede savaş açıyor, adını duyduğu her büyüyü, nesneyi elde etmek istiyordu. Aklını yitirmekte olduğu çok belliydi. Noxus Ionia'yı işgal edince Darkwill iyice cüretkarlaştı. Bölüklerce askere ülkeyi didik didik arayarak ölümlülerin yaşam süresini uzattığı iddia edilen her şeyi bulma görevi verdi. Swain'in elindeki askeri güç tükenmiş, düşmanın karşısında durması neredeyse imkansız hale gelmişti. Sonunda Swain'in güçleri, az önce anlatmıştım, burada birazcık daha detaylı giriyorum, Placidium Savaşı'nda Ionia milislerini onlara kurulmuş bir tuzağa çekmeye çalışırken alt edildi. Deneyimli savaşçıları bozguna uğratıldı. Swain ise ağır yaralandı. Dizi paramparça olmuş, Ionialıların kılıçları sol kolunu koparıp almıştı. Bu kişi Irelia'ydı. Swain ölümün eşiğindeyken yanına yiyecek arayan bir kuzgun kondu ve Swain üzerinde eski, tanıdık bir karanlığın baskısını hissetti. Ama bu karanlığa yenilmeyecekti. Yenilemezdi. Kuşun gözündeki yansımaya bakınca Noxus'un kalbini büyüyüp boğan kötülüğü gördü. Kara bir gül, beyaz tenli kadın ve onun kuklası olan imparator. Swain gizli bir hizbi alt edememiş olduğunu o zaman fark etti. Üstelik tahttan indiremedikleri Darkwill'i de kontrolleri altına alıp Swain'i öleceğini düşündükleri bir göreve yollatmışlardı. Bütün bunları kuzgunun zihninden değil de öte bir şeyden gelen anlık görüntülerle anlamıştı. Ailesinin peşinde olduğu güç, karanlıkta parlayan iblis gözleri. Başarısızlığı yüzünden ordudan atılan, işe yaramaz bir sakat olarak görülmeye başlayan Swain, ölümsüz hisarda aslında neler olduğunu ortaya çıkarmaya baş koydu. İnsanları öldürüp sırlarını sömüren kadim bir varlık, Swain'e de aynısını yapmaya çalışmıştı. Swain karanlığa baktı ve karanlığın kendisinin bile göremediği bir şey gördü. Onu kullanmanın bir yolu vardı. Yaptığı özenli hazırlıklar yıllarca sürdü ama Swain'le geri kalan yandaşları bu sayede Noxus'un yönetimini bir gecede ele geçiriverdiler. İblis sayesinde fiziksel gücünü geri kazanan Swain, Darkwill'in canını şürekasının gözleri önünde alıp sahipsiz olan Noxus tahtını paramparça etti. Swain, Noxus için birlikten kuvvetin doğduğu bir gelecek planlıyor, birlikleri Darkwill'in kazanılması mümkün olmayan seferlerinden geri çekti. Trifarix sistemini kurdu ve tek kişinin kayıtsız şartsız egemenliğinin önüne geçmiş oldu. İmparatorluğa bağlılık yemini eden herkese, hatta Karagül'e bile kucak açtı. Ancak Karagül'ün gizliden gizliye hala ona karşı komplolar kurduğunu da biliyordu. Kendisinden önce İblis'in de yapmış olduğu gibi bilgi toplayan Swain, yaklaşmakta olan çok daha büyük tehlikenin farkındaydı. Ancak pek çok Noxuslu gelecekte karşılaşacakları karanlığın Swain'in yaptıkları yanında sönük kalıp kalmayacağını gizliden gizliye merak ediyordu. Noxus'un iyiliği için verilen kurbanlar yaşanacakların sadece başlangıcıydı. Noxus'un büyük komutanı Darius'un Freljord'dan geri dönüşü. Varju halkının Bulut kalelerine karşı kazandığı zorlu zaferin ardından Noxus'un yıllarca süren saldırılarına direnen bu gururlu savaşçı halkı mağlup eden Darius, İmparator Boran Darkwill tarafından Noxus'un ele olarak atandı. Darius'u en iyi tanıyanlar onun ne güç ne övgü arzuladığını biliyorlardı. Sadece Noxus'un her şeyin üzerinde zafer kazanmasını istemişti. Bu nedenle Darkwill onu ve savaş hostlarını kuzeydeki Freljord'a göndermeye karar verdi. Barbar kabilelerini nihayet dizginlemek için. Sefer yıllarca sürdü ve acımasız bir kış bir çıkmazla sonlandı. Darius suikast girişimlerinden, suya düşürülmelerden ve hatta Winter's Claw tarafından esir alınmaktan zor kurtuldu. Sürekli yıpratıcı savaşlardan yorulmuştu ve Noxus'a dönerken askeri yeniden düzenlemek için taleplerde bulundu. Başkente yürüdüğünde Noxus'un iç savaşla savaştığını öğrendi. Placidium Savaşı'ndan sonra Swain, Black Rose'un hala faaliyet gösterdiğini ve Darkwill'in ölümüne yol açan eylemlerini yönettiğini fark etti. Yıllar süren hazırlık birçok müttefikin yeniden birleşmesiyle Swain, Noxus'un imparatoru Darkwill'i öldürdü. Darius kendini zor bir durumda buldu. El olarak soylu evler Darius'tan Darkwill'in intikamını almasını beklerdi. Fakat o utanç verici bir şekilde görevden alınan General Swain'i tanıyordu ve Ionia'daki başarısız saldırının ardından onun görevden alınmasına karşı çıkmıştı. Elin yeminleri Noxus'a herhangi bir yöneticinin ötesinde idi ve Swain imparatorluk için yeni bir vizyonu dürüstçe konuşan bir adamdı. Darius bu lideri takip etmeye hazır olduğunu fark etti. Fakat Swain'in başka fikirleri vardı. Trifarix'in kurulmasıyla birlikte Noxus'u birlikte yönetecek üç kişi belirlendi. Her biri gücün bir ilkesini temsil ediyordu. Vizyon, güç ve kurnazlık. Yüzü olmayanın kimliği hala bilinmiyor. Onun leblanc olabileceği düşünülüyor. Darius bu konseydeki yerini memnuniyetle kabul etti ve imparatorluğun üretebileceği en sadık ve prestijli savaşçılar olan Trifaria Lejyonu'nu kurma sözü vererek Noxus ordularını zaferle yeni bir fetih çağına taşıyacağına yemin etti.